Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Diyelim ki bizim servislerimizi, RESTful servislerimizi arkadaşlar kullanmak istiyorlar. Yani consumerlarımız, tüketicilerimizden bahsediyorum. Bizlere soracakları tipik sorular neler? Hangi URL'i kullanıyorsun? Request'in formatı nedir? Response'un formatı nedir? Herhangi bir validasyon var mı? Herhangi bir constraint'te, yani kısıtlamaya uymalı mıyız? Gibi sorular soracaklardır. Yani tüketiciler oluşturduğumuz uygulamaları veya servisleri nasıl kullanacaklarını bilmek isteyeceklerdir. Peki biz bu bilgiyi tüketicilerimize, yani servislerimizi kullanmak isteyen kişilere nasıl sunabiliriz? İşte burası REST API'mizi dokümente edeceğimiz bir yere ihtiyacımız var. Sahip olduğumuz seçenekler mesela neler? İlk API'nizi tabii ki de manuel olarak dokümente edebiliriz. Yani bir tane REST API'yi oluşturduğumuz, yani belgeleri tuttuğumuz biz bir HTML formatında gösterebiliriz. URL'imizi belirtiriz filan. Mesela ekranda gördüğünüz user service user resource'umuz için name, birth date'ten filan bahsederiz ama bu uzadıp da uzayıp gidecek bir konu olur yani. Yani bunu daha kolay bir formatta sunmalıyız bence. İşte bunu kod üzerinde yapmamızı sağlayan bir yol var. Gelin isterseniz bunu biraz inceleyelim. REST API'nizi tanımlamak için standart bir format var. Bu standardı Open API Specification deniyor. Spring Boot ile REST API'nizden otomatik olarak Open API Specification yaratabilirsiniz. Bu derste bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Gelin başlayalım. Şimdi ilk olarak springdoc.org'a gidiyorum. Dokümanınızı oluşturmak için kullanacağımız framework Spring Duck Open API olacak. Spring Duck Open API olarak adlandırılan bir framework'tür aslında. Google'a Spring Duck Open API yazarsanız bu dokümantasyon sayfasına ulaşabilirsiniz. Burada da zaten bizim için bir introduction, bir açıklama yapıyor. Spring Duck Open API Java Library bize Spring Boot projelerini kullanarak API belgelerinin oluşturulmasını otomatik bir şekilde yaratmamıza yardımcı olur. Bu API Spring konfigürasyonlarına, sınıf yapısına ve çeşitli ek açıklamalarına dayalı olarak API dokümanını çıkarmak için runtime sırasında uygulamayı inceleyerek çalışır. Mesela sayfada biraz aşağı inerseniz göreceksiniz ki ekleyeceğimiz dependency bilgileri de mevcut. Grup ID'miz Spring Duck, Artifact ID'miz Spring Duck Open API, pardon, Open API UI ve versiyonumuz da 1.5.1. Bu kursu bugünün tarihinde ileride bir tarihte izliyorsanız şu an 16 Ekim 2021, son versiyon hangisi ise onu almanızı öneririm. Bugün tarihiyle 1.5.11 versiyonda kullanıyoruz. O yüzden bu sayfadaki bilgilerden şaşmadan ilerleyebilirsiniz. Şimdi kopyala yapıştır mantığıyla dependency'mi alıyorum ve Eclipse'ime gidiyorum.
POM XML'imi açıyorum. Dependency'lerin aşağısında şuraya yapıştırıyorum arkadaşı. Reformat ettim. Kaydettim. Bu arada uygulamayı da bir yandan kapatıyorum. Yüklenmesini bekliyorum. Ardından projemizi zaten kapattık. Açacağız ve ardından bir URL'e gideceğiz. Bizi bir ekran karşılayacak ve bu ekranımıza da Swagger UI diyeceğiz. Uygulama bir yandan yükleniyor. Building oldu. Yükleme sağlanıyor. Evet. Yükleme bitti. Normalde videoyu kesecektim ama çok ihtiyaç duymadım. Çok uzun sürmedi beklediğimden. Erken bir sürede bitti. Şimdi proje bir yandan kalktığında görelim. Şu aşağı alıyorum yine. Start yazısını gördüm. Süper. Şimdi geliyorum bizim Spring değil URL'imize. Bu URL'de Swagger UI HTML'e gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ekranda bir Swagger dokümantasyon sayfasının açıldığını göreceksiniz. Şu anda bence aklınızda Open API nedir, Swagger nedir, bunların ne olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Gelin bunlar hakkında biraz konuşalım. Burada bulunan belgeleri deneyelim ve inceleyelim. Burada gördüğünüz sayfanın adı zaten başlıktan da anlaşılacağı üzere Swagger UI, yani Swagger User Interface. Bu nedenle bu dokümantasyona dayanarak burada uygulamamızda belirli bir REST API'nin tanımını keşfedebileceğiniz bir kullanıcı arayüzü var. Burada daha önce oluşturduğumuz mesela user resource'u görüyoruz. Yarattığımız başka bir Hello World Controller'ı görüyoruz burada. İsterseniz gelin bunların içerisine girip inceleyelim. Mesela get users'ı görüyorum. Burada mesela try it out demeden önce mesela bana dönecek olan default bir response'ı gösteriyor bana. Mesela execute ettiğimde bakın hatırlayacağınız üzere bizim bir array liste tuttuğumuz 3 tane kullanıcı vardı. Bunların geldiğini gördüm. Ayrıyetten bir kullanıcı kaydetmek istersen mesela burada request body'de body yani JSON formatında atıp execute edip bir yapı kaydedebilirim. Veya mesela Hello World'ümüz vardı hatırlayacağınız üzere. Hello World'e gelip aynı şekilde bunu execute ettiğimde Hello World 2'yi görebilirim. Yani burada response bilgilerimizi, request bilgilerimizi açık açık tutuyoruz. Mesela sayfanın en altına inerseniz burada şemaları göreceksiniz. Kullandığımız farklı şemaların veya farklı nesnelerin olduğunu görebilirsiniz. Mesela bakın user'da neler var?
User kullandığımız nesnelerden biridir zaten. ID yapımızın integer formatında tanımlandığını, name'in string formatında tanımlandığını ve belli başlı kurallarının olduğunu, bakın max length, min length gibi bu kuralları biz, validasyonları biz koymuştuk hatırlayacağınız üzere. Ayrıca date'imizin tanımlandığını da görüyorsunuz. Yani burada eğer bir müşterimiz varsa, atıyorum third party biri bizim REST API'mizi kullanmak istediği zaman bu Swagger'ı ona verebilir ve istediği bilgileri buradan ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi belki de şunu merak ediyor olabilirsiniz. Bu Open API Definition kodlarımız nerede tanımlanıyor? Nerede bunlar? Bakın burada bir URL var, değil mi? Slash v3 apidocs şeklinde. Buradaki bağlantıya tıklarsanız açılan yeni sayfadaki JSON yapısını göreceksiniz. Bu URL'e direkt kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Direkt gidebilirsiniz. Bakın bizim REST API'mizdeki uygulamamızdaki tüm yapılar buraya JSON formatında geldiğini görüyorsunuz. İşte bu format sayesinde ve kütüphane yardımıyla müşterilerimize, yani bu servisi kullanacak, bu uygulamamızı kullanacak kişilere Swagger yapısında bilgileri sunabiliyoruz. Bu derste bizim kodlarımızı ve yapılarımızı nasıl dokümente edebileceğimizi gördük. Dependency'mizi eklediğimizde tüm dokümanımızın için bir JSON yapısı yaratıldığını gördük. Bu yaratılan JSON yapımıza Open API Documentation diyoruz ve kullandığımız tool'a ise Swagger UI diyoruz. Bir sonraki derse biraz daha buradaki JSON formatını anlamaya çalışacağız ve Swagger UI'mizi inceliyor olacağız. Ve Swagger ile Open API arasındaki farkın da ne olduğunu görmeye ve öğrenmeye başlayacağız. O zamana kadar hoşçakalın arkadaşlar.